Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunger Games'in ikinci bölümü çekeceğim. Ben Mert. İnşallah yer vardır. Heh, var. Yine aynı yer. Aha, aynı <laughs> yine aynı yer. Yine aynı bölgede. İyiyim mi? Yok, yine aynı bölgede değilim. Şuradaydım ben önceki bölümde. Olsun, bu sefer yine aynı. Buraya koşacağım. Ya bak, unuttum yine. Skin yapmayı unuttum ya. Ha, doğru, takımlıya gireceğim. Takımlı oynayacağız. Oh yeah. Oh, oh. Takımlı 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 oynayacağız. Ama hiç aynı takımla bizim adamla takılmam ya. Ne yapacağım? Hadi bakalım. Türk olan yazmış. Boş ver ya, hiç uğraşamam şimdi buna yazı yazmaya. VIP team diyor. Okey. Oha ya. VIP'ler tam oldu. Yes. Oha. Türk. Gerizekalı. Hiç uğraşamam ya. Mal oynamayı bilmiyordur kesin. Takım olur musun hadi. Oo. Şu patatesleri de alayım. Hemen üstü giydik. Şimdi şuradan direkt atla. Can gitmedi, tamam. Neresiydi? Şurada olacak. Benim yer. Çok iyi ya. Heh. Ben burayı biliyorum. Ondan. Şunun içinde chest var. Hemen onu açayım. Bakayım. Allah, geliyorlar.
Gelmeyin lan. Aha geliyor, adamı gördüm. Ha, elinde hiçbir şey yok, geliyor ama ellemeyeceğim ya. Bakayım başka ne var? Oo, demir kılıç yapabilirim ama orada bir sürü kişi var. Bir yerde bulmam lazım. Orada adam var. Dur bekle. Şu kenardan sızdıra sızdıra gideceğim. Çünkü o demir kılıcı yapmam lazım. Allah, adam orada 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 orada. Bastır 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 bastır. Allah Allah. Hayır hayır. Hayır. Önceki bölümde de burada öldüm. İstemiyorum ölmek. Bir de bunlar da VIP'ler de aslında. Tamam gitti. Hadi hadi. Allah. VIP. Aha bu indi aşağı. Aslında ben ondan daha iyiyim de üstüm daha iyi. İzleyelim. Dalayım mı? Anasını. Kim patlattı onu? Yürü git. Allah'ım ya. Niye bu şeyler beni sürekli buluyor? Dur ya. Şuna gir. Howling. Salat mı? Howling, howling. Ya. Neyse dur hemen çıkayım. Şöyle. Şuraya hub yazalım. Lobby yazınca da çıkıyor da ben hub daha kısa. Lobby diyeyim, hemen diğerine gir. Heh. Aslında burası iyi değil ki. Hub yazayım. Diğer taraf daha iyiydi.
Karar veremedim ya. Bu bölümde kararsız Mert olsun. Öyle yazacağım, ciddiyim. Kararsız Mert. Ya yakınlaşınca atıyor. Heh, tamam. Bu bölümün adı Kararsız Mert. İyi iyi. Bir bölüm daha oynayalım da çıkalım direkt. Kaçacağım ya. Hiç uğraşamam. Şurada yeni chestler olacak. Oyun makinesi. Güzel güzel. Üstte oyun işte profilimde oyun zamanı yazsa bile ne yani ben ona ya, oyun zamanı vakti gibi öyle düşünerek yazdım yani yaptım. Şimdi bu adamın hangisi ismi falan demeyin. Şu an suyun içindeyim. Bak suyun içine gireyim. Neyse ölürüm ya. Bilerekten. Ya da aynen videoyu burada noktalarım. Devam ederim. Biliyorum o yerin altında da chestler oluyor. Adamla aynı düşünceye sahibiz. Dur bakayım. İkimiz bir şey. Baga bak ya. Al yemek de yok. Ne güzel yemek.
15 dakikayı geçmemeli videom. YouTube almıyor. Almıyor. Oho, bu evlerde vardır bir şeyler. İnşallah. 13 player kaldı. Yani 13 kişi, beni de saymazsak 12 kişi. Beni saymazsak, beni de saymazsak. Ya bug'a bak ya. Ben böyle bak ne gördüm ne tanık şahit gibi olmadım. Burada yok. Değil mi? Yok burada. Yere gidelim. Aha, 11 player kaldı. Burada var. Şunu bir... Ya böyle bir oyun ben. Ya bunda da yoktur kesin. Ama yok. Bir bakayım bunun üst katında mı? Yok. Al işte ya. Karşıya git. Hı. Ya. Aynen, bu kadar zor yaptıklarına göre bir chest olur yani. Adam geliyor, adam geliyor. Ya. Chestler refillendi de ben açlıktan refilleneceğim yani yeni.
Ya. Ya. Anasını. Aa! Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzu burada noktalıyoruz. Abone olmayı unutmayın.